Herkese merhabalar, ben Yavuz Hoca. Hepiniz hoş geldiniz. Bunun birinci testini çözmüştük arkadaşlar. Asit ve bazların tepkimeleri biri çözmüştük. Ders notlarımızdaki bu ikinci asit ve bazların tepkimeleri testi. Asit, bazlar ve tuzlar ünitesindeki de dördüncü tarama testi oluyor. PDF açıklama kısmında oradan ücretsiz indirip kullanabilirsiniz. Yine açıklamada diğer bütün konuların TYT, AYT konularının arkadaşlar videolarını bulabilirsiniz. Hepsinin PDF'i sizlere ücretsiz kanalımda sunuluyor. Abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için yorum yazmayı unutmayın diyelim ve hemen başlayalım. Sodyum sülfat tuzu hangi asit baz çiftinin tepkimesiyle oluşur demiş arkadaşlar. Bakın dikkat edin, sodyum nereden gelecek? Katyon olduğuna göre arkadaşlar bir bazdan gelmesi gerekiyor. Hangi baz o? Sodyumun olduğu bir tane sodyum bir tane hidroksitle birleşmiştir tabii ki. NaOH. SO4 arkadaşlar anyon, o da asitten geliyor. SO4 eksi 2 yüklü olduğu için nedir? Yapısında iki tane hidrojen vardır diyoruz. Gördüğünüz gibi nerede verilmiş? D seçeneğinde verilmiş. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi 2 mol kalsiyum hidroksit ile artansız nötrleşme tepkimesi verir? Burada şu önemli. Bakın 1 mol olsaydı bu katsayısı 2 olan OH'tan 2 mol olurdu. Ama 2 mol olduğu için toplam ne kadar var burada arkadaşlar? 4 mol OH eksi var gördüğünüz gibi. 4 mol OH eksi olduğuna göre bize ne lazım? 4 mol de H artı lazım. Hangisinde 4 mol H artı var? Şimdi tek tek bakalım. Burada 1 mol H2 olduğu için arkadaşlar 2 mol H artı oluşturur. 2 molden bakın bu bir formik asit. Şu kısım ayrılıyor arkadaşlar. Diğer taraf kafanızı karıştırmasın. Bu 2 molden 2 mol H artı oluşur. Bakın 1 molden kaç tane? 3 mol H artı oluşur. 2 mol H2SO4'ten toplam bakın 4 mol H artı oluşur ki bizim aradığımız bu. 3 mol HCl'den yine 3 mol H artı oluşur diyoruz. Üçüncü soru. Yarı soy metallerle ilgili yukarıda civa görseli verilmiş, yargılarından hangileri doğrudur diyor. Tepkimeye girmeye çok isteklidirler. Yanlış arkadaşlar. Tepkimeye girmeye oldukça isteksizdirler değil mi? Normal asitlerle falan tepkimeye girmiyorlar. Sirke asidi ile hidrojen gazı oluştururlar. Sirke asidi dediği ne arkadaşlar? Bakın CH3 COH yani asetik asit şu. Bununla bu zayıf bir asit. Zaten yarı soy metaller tepkimeye girmezler. Bu ancak aktif metallerin tepkimeye girebildiği bir asit arkadaşlar. Yarı soy metaller kiminle tepkimeye girer? Ya HNO3 ile ya da H2SO4 ile tepkimeye girer diye anlatmıştık bunda. H2SO4 ile tepkimelerinden SO2 oluşur. Aynen öyle arkadaşlar. H2SO4 ile tepkimelerinden SO2, HNO3 ile tepkimelerinden NO ya da NO2 oluşur diyoruz. Üçüncüsü doğru. Zaten doğruyu sormuş. Geçtik, geçtik, geçtik. Dördüncü sorumuza geldik. Nitrik asit ve HCl bileşiklerinin çözeltileriyle ilgili yargılarından hangileri ortaktır demiş. Verilenlerden hangileri ortaktır? Şimdi bu asit, bu da asit.
Demir ve bakır ile tepkime vermeleri ortak mıdır? Arkadaşlar değildir. Bakın bakır gördüğünüz gibi nitrik asitle tepkime verebilirken HCl ile tepkime veremez. Demir ise her ikisiyle de verir arkadaşlar. Bu ortak değil. Oda sıcaklığında pH değerlerinin 7'den küçük olması işte bu doğru arkadaşlar. pH değeri ikisi de asit olduğu için 7'den küçüktür. Kalsiyum hidroksit ile tepkime vermeleri. Kalsiyum hidroksit arkadaşlar bir baz. İkisi de asit olduğu için bunda da tepkime verirler. Dolayısıyla bu da yine ortaktır diyoruz. Beşinci soru. Yukarıdaki kaplarda eşit hacimde su içeren kaplara belirtilen miktarda maddeler ilave ediliyor demiş. Son durumda kaplardaki oluşan çözeltilerin pH sıralaması nasıldır? Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Burada hangisinden artmış, hangisinden artmamış onu bulacağız. 1 mol NaOH'te 1 mol HCl, bakın birebir tepkimeye giriyorlar bunlar. Burada kaç mol OH eksi var? 1 mol OH eksi var. Burada da 1 mol H artı var. Bunlar birbirini tamamen nötrleştirdiği için arkadaşlar asit ya da baz kalmaz. Buradaki ortamın pH değeri kaç olur tabii ki? 7 olur. Dikkat edin, 2 mol NaOH içerisinde 2 mol OH var. 1 mol HCl'nin içerisinde 1 mol H var. Hangisi daha fazla arkadaşlar gördüğünüz gibi? Burada sodyum hidroksit daha fazla olduğu için buradaki oluşan çözeltinin pH değeri 7'den büyüktür. Çünkü baziktir diyoruz. Sonuncusunda ise bakın 1 mol NaOH'ta 1 mol OH var. 2 mol HCl'de 2 mol H var. Hangisi daha fazla? H daha fazla. H daha fazla olduğu için buradaki çözeltinin pH değeri 7'den küçüktür diyoruz. O zaman en büyük 2, en küçük 3. En büyük 2, en küçük 3. Şu mu? 2 büyüktür, 1 büyüktür 3. Evet doğru arkadaşlar. Altıncı soru. 1 mol HCl ile hazırlanan çözelti ile ilgili işlemlerinden hangileri yapılırsa çözeltinin pH değeri artar demiş arkadaşlar. 1 mol HCl ile hazırlıyorsan sen bir çözeltiyi, ne çözeltisidir bu? Asit çözeltisidir. Asit çözeltisinin pH değeri 7'den nedir arkadaşlar? Küçüktür. Sen buna magnezyum eklersen magnezyum buradaki asitle tepkimeye girer. Asidin içerisindeki H artılar H2'ye dönüşür, yani miktarı azalır. O zaman da arkadaşlar asitliği azaldığı için pH değeri ne olur? Artar. 1 mol H2SO4 ekleme. Bakın dikkat edin lütfen. 1 mol HCl, sen bunun üzerine 1 mol H2SO4 eklersen 1 mol HCl'de 1 mol H artı var. 1 mol H2SO4'te ise arkadaşlar bakın 2 mol H artı var. Dolayısıyla ikinci işlemde çözelti daha da asidik olur. Yani çözeltinin pH değeri azalır. Su ekleme diyor. Su ekleme işleminde arkadaşlar bütün çözeltilerde çözeltilerin pH ve pOH değerleri 7'ye yaklaşır. Bu bir asit çözeltisi olduğu için pH değeri 7'den düşük olduğu için su eklediğimiz zaman pH'i 7'ye gider. Yani artar diyoruz. Cevap ne? Hangilerinde artarı sorduğu için 1 ve 3.
Aşağıda verilen element ve bileşiklerden hangisi nitrik asit çözeltisine atıldığında tepkime vermez demiş arkadaşlar. Nitrik asit ne? Arkadaşlar kuvvetli bir asit. Biliyorsunuz yarı soy metaller bile bununla tepkime veriyorlar. Değil mi? Nitrik asit bakın. Bakır verir. Bunun neticesinde ne oluşturur? NO ya da NO2 gazı oluşturur. Kalsiyum verir. Burada biliyorsunuz hidrojen gazı oluşuyor. Bu ikisi arkadaşlar verir. Bunun neticesinde kalsiyum nitrat tuzu oluşur. Niye? Bu asit bu baz olduğu için şöyle. Ve alüminyum oksit de arkadaşlar amfoter oksit. Amfoter oksitler de biliyorsunuz hem asitlerle hem bazlarla tepkime verirler. Ancak platin arkadaşlar bir soy metal altın gibi onunla tepkime vermez. Cevabımız A seçeneği. 8. soru. X16 elementinin zengin oksidi sudan geçiriliyormuş. 16 ne? 2, 8, 6. Ha, bu nerede arkadaşlar? 6A grubunda. Yani o zaman X elementi ne? Ametal. Ametal olduğuna göre zengin oksidi ne özellik gösterir arkadaşlar? Tabii ki asidik özellik gösterir. Ametalin zengin oksidi asidik özellik gösterir. Asit olduğuna göre oluşan çözeltinin pH değeri 7'den nedir? Küçüktür arkadaşlar. Büyük olur mu? Asit olduğuna göre pH daha da düşmüştür. Kalsiyum ile tepkime vererek hidrojen gazı oluşturur demiş. Evet, bu bir asit çözeltisi. Asit çözeltisi kalsiyumla tepkime verir ve hidrojen gazı oluşturur, doğru. HCl ile tepkime verir demiş. Arkadaşlar asitle asit tepkime vermezler. Bu yanlış. Eğer baz olsaydı verir diyecektik ama dediğim gibi asitle asit tepkime vermez. Dolayısıyla üçüncüsü yanlış olmuş oldu. Dokuzuncu soru. Demir, alüminyum ve bakır sülfürik asite daldırılmış. Şekildeki kaplarda bulunan sülfürik asit çözeltilerine belirtilen metaller atılıyor diyor. Evet. Buna göre hangi kaplarda hidrojen gazı oluşur? Lütfen dikkat edin. Aktif bir metal olduğu için arkadaşlar demir asitlerle tepkime verir ve hidrojen gazı açığa çıkartır. Amfoter bir metal olduğu için alüminyum bütün asitlerle ve hatta kuvvetli bazlarla tepkimeye girer ve hidrojen gazı açığa çıkartır. Ancak bakır bir yarı soy metal olduğu için öyle herkesle tepkimeye girmez. Sülfürik asitle tepkimeye girer ve bundan SO2 gazı açığa çıkartır. Cevabımız 1 ve 2. 10. soru. Asitler karbonat ve bikarbonatlarla tepkimeye girerek karbondioksit gazı oluşturur. Evet, biliyoruz bunu. Şekildeki kaplarda bulunan maddeler üzerine sülfürik asit ilave edildiğinde açığa çıkan gazlar hangi seçenekte doğru verilmiştir? Bakın, sülfürik asit alüminyum amfoter olduğu için arkadaşlar tepkimeye girerek ne gaz oluşturur? Hidrojen gazı oluşturur. Sülfürik asit karbonat içeren bir bileşik. Bakın bu karbonat yukarıda zaten ne diyor bakın. Gördüğünüz gibi oluşması gereken gaz karbondioksit. Sülfürik asit bir yarı soy metalle de tepkimeye girer. Çok kuvvetli bir asit olduğu için ama ne oluşur arkadaşlar? SO2 gazı oluşur diyoruz. Hangisi olmuş oldu? Denizli mi? Evet, cevabımız D seçeneği.
Devam, devam, devam. Hemen bakalım 11. sorumuza. Şekilde verilen alüminyum kaplardan hangisinde belirtilen maddeler saklanamaz demiş. Saklanamaz demek tepkime verir demek. Tepkime veriyorsa arkadaşlar onu siz o kapta saklayamazsınız. Bak, alüminyum aktif bir metal. Nitrik asitle tabii ki tepkimeye girer. Hem asitlerle hem kuvvetli bazlarla tepkimeye girer ve hidrojen gazı açığa çıkarır ve parçalanır arkadaşlar. Saklayamazsınız. Alüminyum suyla tepkime vermediği için burada bir sıkıntı yok arkadaşlar. Saklayabiliriz. Üçüncü de alüminyum yine amfoter metal olduğu için kuvvetli bir baz olan potasyum hidroksit tepkimeye girer ve parçalanır. Bana saklanamazı soruyor. 1 ve 3'te tepkime olduğu için arkadaşlar 1 ve 3. kaplarda verilen maddeler saklanamaz şeklinde cevaplandıracağız. Çok güzel bir bardak var burada gördüğünüz gibi. Erdem camın üzerine resim yapmak istiyor. Evet. Bu işlem için aşağıdaki kimyasal maddelerden hangisini kullanmalıdır? Arkadaşlar camı sürdüğünüz zaman veya cama temas ettiği zaman camı bu şekilde aşındırması, değil mi? Camla bir tepkime vermesi gerekiyor. Cam kapta saklayamadığımız neydi bizim? Tabii ki hidrojen florürdü arkadaşlar. O da neden kaynaklanıyor demiştik. Bu silisyum oksitle yani kuarsla tepkime veriyor. Camın yapısında olduğu için kuars, aynı zamanda porselenin yapısında olduğu için HF camda ve porselende saklanamaz arkadaşlar. Diğerlerinde hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Diğerlerinde hiçbir sıkıntı yok derken hiçbirisi tepkime vermez. Onlar burada arkadaşlar saklanabilir ya da bunun da bir tepkime vermezler ama HF dediğimiz gibi bu camı ne yapar arkadaşlar? Aşındırır. Onun için HF cam kapta saklanmaz şeklinde de ifade ediyoruz. Canlar son sorumuza geldik. Eğer fayda sağlıyorsanız, bu videolar hoşunuza gidiyorsa destek olmak için lütfen abone olun, videoyu beğenin. Yorumlara da şöyle bir kalp, bir çiçek, bir şey atarsanız harika olur. Fosforik asidin hem nem çekme özelliği vardır hem de çözünürken ısı açığa çıkardığı için hazırlandığı kabı parçalayabilir. Evet. Fosforik asit ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Formülü H3PO4'tür. Aynen öyle arkadaşlar. Fosforik asitin formülü bu. Kuvvetli bir asit midir? Hayır arkadaşlar. Kuvvetli asit değildir. Aynı zamanda bu fosforik asit arkadaşlar, dikkatinizi çektim bilmiyorum. Bazı meşrubatların içerisinde asitlik düzenleyici olarak da kullanılıyor. Yani eğer bu kuvvetli asit olsaydı içeceklerin içerisinde konulmazdı. Zayıf bir asit olduğu için konuluyor. Oda sıcaklığındaki sulu çözeltisinin pH değeri 7'den küçüktür. Adı üzerinde asit. Asit olduğuna göre arkadaşlar nedir? Bunun pH değerinin 7'den küçük olmasını bekliyoruz. Cevabımız B seçeneği. Diğer videolarda görüşmek üzere. Burada kazanım kavrama testleri var arkadaşlar. Onların da çözümleri var. Bunları da mutlaka çözmenizi size tavsiye ederim. Kendinize çok iyi bakın.